Değerli izleyicilerimiz, çifte vatandaşlık konusuyla ilgili Almanya'da önemli bir gelişme var. Sosyal Demokrat Parti Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Teşkilatı Alman vatandaşlığına geçmek isteyen ilk nesil göçmenlere Almanca sınavını kaldırıp kolay vatandaşlık vermeyi planlıyor. Evet, bakalım bu haberin detayları neler? Kuzey Ren-Vestfalya Eyaletinde vatandaşlığa geçiş yönetmeliğinin değişmesi için tasarı sunuldu. Hazırlanan tasarının komisyona gönderildiğini belirten Sosyal Demokrat Partili milletvekili Volkan Baran, bu tasarının içinde çifte vatandaşlığın verilmesi öngörülüyor. Ülkedeki göçmenlerin yarısı zaten çifte vatandaş. Sadece Türklerin çifte vatandaşlık konusunda sorun yaşadığı ortada diye konuştu. Vatandaşlığa giriş kriterlerinin değişmesini istediklerini belirten Volkan Baran, en azından birinci nesil için reform ihtiyacı var. Birinci nesil 50-60 yıl maden ve fabrikalarda çalışırken kimse onlara Almanca sormadı diyor. İlk nesil artık emekli, bir süre Türkiye'de, bir sürede burada yaşıyor. Bu bakımdan çok sorunlar oluşuyor. Oturumlarını kaybeden çok sayıda ilk nesil Türk var. Birinci nesle vatandaşlığa geçişte kolaylık sağlanmalı diyor. Evet, çok güzel bir yaklaşım. Volkan Baran Bey ne diyor? Sen bu işçileri diyor madenlerde, kötü işlerde çalıştırırken, ağır işlerde çalıştırırken Almanca var mı diye sormuyorsun. Ama vatandaşlığı alırken Almanca biliyor musun diyor. Çok güzel bir tespit. Birinci mesele, Almanca sınavının dışında gelir sınırı altında olanlara da vatandaşlık verilmediğini belirten Volkan Baran, bunun da önüne geçilmesi gerekiyor. Emekli olanlar çoğunlukla belirli bir maddi sınırın altına düşüyor. Bu da birinci nesil Türkleri olumsuz etkiliyor. Bu durumun da düzeltilmesi gerekiyor. Bu kriterlerin en azından birinci nesil için kalkması için girişimlere başladık diyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, güzel açıklama. Tebrik ediyorum Volkan Baran Bey'i. Burada maalesef ve maalesef emekli maaşlarının da yetmediği Almanya'da açık bir şekilde ortada. Almanya'da alınan emekli maaşıyla geçinebilmek gerçekten imkansız. Sosyal yardımlar olmasa emekli Almanya'da aç. Net şekilde görünüyor. Bakın en ucuz ev kirası 800-900 euroya kadar çıkmış vaziyette. Sıradan bir evden bahsediyorum Almanya'da. Zaten adama 700-800 euro veriyorsun. Aldığı parayla ev kirasını veriyor. Faturaları ödeyemiyor. Karnını doyuramıyor. Hal böyle olunca da Almanya'daki emeklilik sisteminin mutlak surette artık gözden geçirilmesi gerekiyor. Şimdi vatandaşı dilenci yapmışlar. 600, 700 ya da hadi 800-900 euro vereceksin. Geçin diyeceksin. Sosyal yardımın dilencisi haline getireceksin. Sosyal yardımdan para verme ama 2000 euro adam gibi maaş ver. Sosyal yardım verme. Al sana çözüm yolu. İstemiyorlar. Niye? Vatandaşı dilenci yapmaya alışmışlar. Bakın bunlar. Dilenci olmuş vatandaş. Kusura bakmayın, hani özür diliyorum. Ama versene kardeşim 2000 euro maaş.
Ver 2000 euro emekliye. Ondan sonra 5 kuruş verme, ayağını yorganına göre uzat de. 700-800 euro alan milyonlarca emekli var Almanya'da. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere geçen yıl Şubat ayında 9 insanın öldürüldüğü Hanau saldırısının yıl dönümüydü geçtiğimiz günlerde. Bu saldırıda 4 de Türk vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Onlar anıldılar. Ancak bu anma töreninden sonra yeni bir faşistlik ortaya çıktı. Yeni bir alçaklık ortaya çıktı. Bakın neler yaptılar. Almanya Hanau saldırısının birinci yılında faşizm ile yüzleşirken anmadan bir gün sonra ırkçılar harekete geçti. Köln'de kurbanların resimlerini nehre attılar. Hayatını kaybedenlerin resimleri anma için getirilmişti. Onların resimlerini, fotoğraflarını ırkçılar Ren Nehri'ne attılar. Faşistler 4'ü Türk, 9 göçmen gencin katledilişinin birinci yılında düzenlenen törenin hemen ardından bu alçaklığı gerçekleştirdi. Frankfurt'ta sokaklara asılan iki afişin üzerine, Essen'de ise Hanau yazısına gamalı haç çizen faşistler Köln'de kurbanlar için oluşturulan anma noktasına saldırdı. Kurbanların fotoğraflarını nehre attı. Korkuluklara asılan kurban resimlerini nehre atan ırkçıların tespit edilmesi için soruşturma başlatıldığı belirtildi. Benzer saldırıların yine NSU terör örgütü kurbanlarını anmak için gerçekleştirilen törenlerde de yaşanması Türklerin tepkisini çekti. Çevrede yaşayan Türkler ülkede bu ırkçılarla ilgili mücadele daha da yoğunlaştırılmalı, cezalar arttırılmalı dedi. Bakın değerli izleyicilerimiz. Almanya'da ırkçılık hortlamış vaziyette. 9 tane insanı, hiçbir suçu günahı olmayan insanları katlettiler geçen yıl Hanau'da. Onları anıyorsun, anma töreninde fotoğraflarını asıyorsun. Bu ırkçıların fotoğraflara dahi tahammülü yok. Olamaz böyle bir şey. Bunu kabul etmek mümkün değil. Göreceksiniz, hiçbir şey olmayacak bunu yapanlara. Soruşturma başlatılmış. Kim kime dumduma. Soruşturma yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Bugüne kadar Alman polisinden Türkleri dövenler, işkence yapanlar, Türklere saldıranlar, diri diri yakanlar Türkleri, hangisi ne ceza aldı sizlere soruyorum ki bunlar ceza alsın.
Olacak iş değil. Almanya'da ırkçılık gerçekten hortlamış vaziyette. Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Hala 60 yıldır Almanya'da yaşayan, bu ülkenin kalkınması için alın teri döken, çalışan bu insanlarımızı yabancı olarak görüyorlar. Hala göçmen olarak görüyorlar. Onun için de ırkçılık bitmiyor. Rezalet, tam anlamıyla bir rezalet. O saldırıda, Hanau'daki saldırıda hayatını kaybeden insanların ne günahı vardı? Şu anda bu insanların aileleri ne acılar çekiyor? Evlat acısı çekiyorlar. Evlat acısı. Bu Hanau saldırısını gerçekleştiren terörist biliyorsunuz kendisini ve annesini öldürmüştü. Babası yaşıyordu. Babası da tehditler savurmaya devam ediyor. Rezalet. Tam anlamıyla rezalet. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Alçaklık. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Berlin'de bir bankaya ait para taşıyan araç soyuldu. 1 milyon euroyu çalanlar ortadan kayboldu. Şu anda Berlin polisi bu soyguncuları arıyor. Peki soygun nasıl gerçekleşti? Soygun kent merkezinde gerçekleşti. Çöpçü kıyafetleri giyen ve 5 kişi olduğu tahmin edilen soyguncular zırhlı araç bankamatiklere para yerleştirmek için park edip kapıları açtığı sırada saldırıya geçti. Güvenlikçileri silahla tehdit edip göz yaşartıcı gaz sıkan soyguncular para dolu çantaları araçlarına aktarıp olay yerinden kaçtı. Soyguncuların aracı sabah saatlerinde çaldıkları belirlendi. Polis öğleden sonra aracı Kreuzberg yakınlarında yanmış halde buldu. Soyguncuların izlerini yok etmek için aracı yaktığı tahmin ediliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Berlin'de böyle bir olay. Kreuzberg, çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu bir yer. Enteresan bir olay. Güpegündüz çöpçü kıyafetleri giyiyorlar ve bankamatiklere para taşıyan bu aracı, bankanın aracını soyup yaklaşık 1 milyon euro ile ortadan kayboluyorlar. Enteresan.